Kıymetli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Temmuz ayı itibariyle Almanya'da neler değişecek bunu ele alacağız bu yayınımızda. Bunun yanı sıra yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindirecek Türkiye'den büyük bir müjdeyi vereceğim sizlere. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Değerli izleyicilerimiz, Temmuz ayı itibariyle hayatımızda neler değişiyor? Öncelikle Almanya'da bozuk veya kullanılmayan eski elektronik eşyalar çöpe atmak yerine ücretsiz olarak elektronik eşya ve benzeri aletler satan süpermarketlere verilebilecek. sekiz yüz metrekareden büyük süpermarketler kendilerinin birebir sattığı ürün olmasa da kullanılmayan elektronik eşyaları kabul etmek zorunda. Ancak televizyon, buzdolabı gibi büyük eski beyaz eşyalar yenisi alınacağı zaman çöp olarak süpermarkete verilebilecek. Yeni düzenlemeye göre aynı şekilde internet üzerinden satış yapan e-ticaret şirketleri de kendi sattıkları eski elektronik eşya çöpünü geri almak zorunda. Evet, güzel bir yaklaşım. Tebrik ediyorum. En azından çöpe gideceğine bir şekilde geri dönüşümle ekonomiye kazandırılacak. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaz döneminde koronavirüs vaka sayıları artmaya başlasa da ücretsiz bir şekilde korona testi, hızlı test yapılması dönemi artık rafa kaldırıldı. Temmuz ayı itibariyle hızlı test yaptırmak isteyenler üç euro ödemek zorunda. Maalesef değerli izleyicilerimiz, bu koronadan kurtulamıyoruz. Benim etrafımda mutlaka sizin de vardır, görüyor, duyuyorsunuzdur. Korona ile ilgili vaka sayıları artmaya başladı. Emekli maaşlarına zam. Bakalım Almanya'da emekli maaşları ne kadar olacak? Emekli maaşlarına geçen yıl koronavirüs salgını nedeniyle zam yapılamamıştı. bir Temmuz'dan itibaren Batı eyaletlerinde yaşayan emeklilere yüzde dört nokta altı, Doğu eyaletlerinde yaşayanlara ise yüzde beş nokta üç oranında zam yapılacak. Emekli Almanya'da yüzü gülecek mi? Hayır, tabii ki gülmeyecek. Bunların aslında e, adı zam falan değil. Bunların adı zamcık. Ben öyle diyorum, zamcık diyorum bunlara. Yani markette, çarşıda, pazarda fiyatlar almış başını gidiyorken, emekli sosyal yardıma muhtaç hale getirilmişken, ev kiraları uçmuşken, markette, çarşıda, pazarda gıda ürünlerinin fiyatları bir yıl önceye göre en az yüzde yirmi beş oranında artmışken, benzinin fiyatı iki euroyu geçmişken, bunun yanı sıra zorunlu olan diğer işte doğalgaz faturasıydı, elektrik faturasıydı vesaire yüzde altmış civarında artmışken siz emekliye kalkıyorsunuz, yaklaşık yüzde beş oranında bir zam veriyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, bunun adı Aslında vatandaşla dalga geçmekten başka bir şey değil. Emekliler hiçbir şekilde Almanya'da doğru düzgün bir şekilde geçinebilecekleri kadar bir maaş alamayacaklar. Bu mantalite devam ettiği sürece. Çünkü emekli maaşları devletin bütçesinde bir yük olarak görülüyor. O vatandaşın, emekli olan vatandaşın yirmi beş otuz yıl boyunca çalışıp üretip alın teri döküp bu ülkenin kalkınmasına katkı sağlamasının görüyor ve anlıyoruz ki hiçbir önemi yok. Eğer önemi olsaydı emekliye zam adı altında bu sadakayı vermezlerdi. Kusura bakmayın değerli izleyicilerim, sadaka diyorum. Bu emekliyle dalga geçmekten başka bir şey değil. Vatandaşa ortalama altı yüz yedi yüz euro civarında bir emekli maaşı veriliyor. Size enteresan bir şey söyleyeyim. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da emekli olan ve kökeni başka ülke olanların en düşüğü Türkler. Türkler en düşük maaş alıyor. Çalışanlar içerisinde de aynı durum söz konusu. Bir kere çözüm yolu şu, bakın Almanya'da en düşük emekli maaşının bin beş yüz euro olması gerekiyor. Bunun dışında işte üç beş kuruş zam yapmışsın, yok işte geçen korona döneminde zam yapamadık da işte vesaire şimdi şu kadar zam yapıyoruz demek, yapıyoruz demek bana göre vatandaşla dalga geçmekten başka bir şey değil. Vatandaşı sosyal yardım dilencisi haline getirdiler. Vatandaşa emekli maaşı vermemek için utanmasalar şunu söyleyecekler. yetmiş beş yaşında emekli ediyoruz diyecekler ya da emekli maaşını sadece on yıl veriyoruz diyecekler. Utanmasalar bunu söyleyecekler. Bu nedir arkadaş? Bu zam mı bunların adı? Sadaka bu. Almanya'da Temmuz ayı itibariyle hayatımızda ne değişiyor? Almanya'da internet üzerinden yapılan abonelik gibi benzer hizmet sözleşmelerinden nasıl çıkış verileceğine yönelik kafaları karıştıran uygulamalara çözüm geliyor. Tüketiciler için internet üzerinden yapılan sözleşmeleri iptal etmek çoğunlukla kolay olmuyordu. Bundan böyle internet üzerinden hizmet sunan şirketler sözleşmelerin iptal edilmesi veya aboneliklerin kolaylıkla sonlandırılması için görünür ve kolay bulunur bir şekilde ayrı bir buton yerleştirecek internet sitesine. Üstelik tüketici çıkış verdikten sonra işlemin onaylandığına dair de geri dönüş alacak. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, bu sadece internet aboneliği için değil. Maalesef pek çok alanda abonelikten çıkmak bela haline geliyor. Yani yakanızı kurtaramıyorsunuz. Getirilen bu yenilik de çok güzel bir yenilik. İnşallah uygulaması da çok kolay olur. Değerli izleyicilerimiz, kargo hizmetlerine zam geliyor. D H L Temmuz ayı itibariyle paket gönderme ücretlerine zam yapıyor. Aynı zamanda internet ve şube fiyatlarını da eşitliyor. Small büyüklüğündeki küçük karton paketlerin gönderim ücreti yirmi sent artarak üç nokta doksan dokuz euro olacak. beş kiloya kadar olan ortalama paketlerin fiyatı ise altı nokta doksan dokuz euroya çıkacak. Uluslararası paket gönderme fiyatlarına da zam gelecek.
Bir ona zam gelmemişti. Ona da çok şükür zam geldi. Değerli izleyicilerimiz, yeni üretilecek olan araçlarda iki tane sistemin zorunlu olarak bulunması sağlanacak. Almanya'da Temmuz ayı itibariyle yeni otomobillere iki tane uyarı sistemi takılacak. Buna göre sürücülerin saniyelik uyuma tehlikesine karşı uyarı sinyali ve aynı şekilde nefesteki alkol değerini ölçen uyarı sistemlerinin konulması zorunlu olacak. Yani alkollü bir şekilde araç kullandığınızda sinyal verecek. Bunun yanı sıra uyku hali olduğunda da size sinyal verecek ve sizi uyandıracak. Güzel bir gelişme. Pek çok insan e, direksiyon başında uyuyabiliyor ya da alkollü bir şekilde araç kullanıyor. Bunun da önüne geçilmiş olacak. Tebrik ediyoruz. Güzel bir gelişme. Şimdi değerli izleyicilerimiz, içinde bulunduğumuz dönemde vatandaşın birinci sorunu geçim sorunu. Bak, vatandaş Avrupa artık eski Avrupa olmadığı için, Almanya eski Almanya olmadığı için geçim zorluğunu her geçen gün cüzdanında daha çok hissediyor. Ucuzluk marketleri olarak bilinen Aldi, Lidl ve benzeri marketlerde artık ucuzluk diye bir şey yok. Önümüzdeki günlerde özellikle gıda fiyatları ile ilgili büyük artışlar olacak. Ama emeklinin almış olduğu maaş aynı, çalışanın almış olduğu maaş aynı, vatandaştan daha fazla vergi alınıyor. Devlet bu koronavirüs ardından da Rusya-Ukrayna savaşıyla beraber maalesef değerli izleyicilerimiz bu ağır yükü vatandaşın sırtına yüklemiş durumdalar. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak.